Söylenmedi hiç. Sana layık düşler benden önce.
Tutsak yüreğim
Biliyorsun sen de.
ince ince.
Unutamıyorum, unutamıyorum. Unutamıyorum, unutamıyorum. Bana ne? Abi uşağım, bundan sonra bu mahallede kim kupa satar, kim Trabzon'a laf eder, onun arvadını çupamızı verin da. Arhausen Divine. Ben ne alaka birader, ben Almanya'yım. Hepinize selam olsun dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Normalde bu kadar hızlı PES videosu gelmezdi ama inanılmaz talep vardı, ben de dayanamadım. Bakalım nasıl bir video olacak göreceğiz. Bu video otuz bir bin like gelirse arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde PES videosu dağıtmaya devam edeceğim. Çok eğlenceli serilerle karşınızda olacağım. Rakiplerimiz de çok güçlü olacak. Sizlerle de oynayacağız, merak etmeyin. Geçen gün yorumlarda göndereceğimi söylemiştim ya, gönderemedim arkadaşlar, kusura bakmayın. Bu videoda iki kişiye göndermeyi düşünüyorum ya da bir kişiye bin sekiz yüzlük falan göndeririz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Öptüm, bye. Arkadaşlar Türkiye formam yoktu. Beşiktaş'ın da en büyük Türk armasına sahip olduğunu gördüm. O yüzden Beşiktaş formasıyla oynayacağım bugün. Farklı farklı takımlarla da oynarım. Canınızı sıkmayın, zaten takım tutmuyorum. Seviyorum sizleri. Hocam top açılımı yapacağız şimdi arkadaşlar. Van Nistelrooy gelirse gerçekten çok sevineceğim. Allah aşkına bak. Schmeichel veya Van Nistelrooy. Hadi gülüm. Hadi gülüm, yandan yandan yandan. İlkin şansına geldi. Geldi.
Hay anasını satayım.
Bayağı da bir nurlu hatta sinis sine kim? Kim? Ya birader Yusuf'a benziyor ya. Hakikaten Yusuf'a benziyor. Bizim mahalle maçı yaptığımız çocuğa benziyor ya. Bir de gülmüş. Fotoğrafta gülmüş bir de. Ya vallahi ver bak, hadi lütfen bak. beş yüz altı yüz lira para harcadım iki günde be kardeşim, ver şunu ya. Ke Kehrer kim ya? Kehrer kim ya? Ya böyle bir oyuncunun varlığını şu anda siz de öğreniyorsunuzdur ha. Vallahi bu ne bereketsiz kutuymuş. Hadi geldi bu el, geldi geldi, tamam. Moral bozmayın, geldi. Aa bak başı geldi bak. Ya git lan. Bu kim birader ya? Ya sen ne biçim insansın? Sen ne biçim insansın? beş yıldız var artık da. Vay ananı avradını be kardeşim be. Ananı avradını be kardeş. Kim bu? Freuler şey değil mi ya? Eski doktor Freud. Freud'la Freuler ne alakası var be kardeşim? Hadi be, dandik bir paketten Messi mi? Dandik bir paketten Messi mi? Dan Anana Dunk ne ya? Ya bilim vallahi de billahi de böyle bir şey olan ya, elektrikçi Yasin abiye benziyor ya buradaki ya. Yasin abiye benziyor bizim eve gelen ya. Elektrik ampulü geçen tamir etti bu adam ya. Bu adam futbolcu değil kardeşim. Bu adam elektrikçi. bir doksan dakika boyu boylu bu. O da uzun. O da uzun. Adam birader sandalyeye basmadan ampulü söktü.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Uy, alttan billuru sarkmış adamın ya. Alttan kenardan billuru sarkmış adamın. Oo harbi büyük adam bu. Samuel Eto'o mu bu? Kim bu? beş yıldız lütfen. Ya yeter. Yeter. Geç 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 geç.
Bu kim ya? Godfrey kim ya? Godfrey geldi birader. Godfrey geldi ya. Bana abi niye seksen üstü adam gelmiyor ben anlamadım. seksen üstü seksen üstü mi geliyorlar seksen üstü? Kardeş çok ahlaksız, çok özür, çok özür dilerim. Ha bir tane veren en azından de ki çocuk para atmış de mutlu edeyim de. Ben senden bir daha hadi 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 hadi. Elion oyuncusu, Elion oyuncusu. Gol atsa adamın adını söyleyemem. Elion oyuncusu. Elion'u Tayland'dan getirmişler anasını satayım. Tayland'da sokak satıcısını getirmişler. Arkadaşlar neyse sorun yok. Arkadaşlar Haaland mı Mbappe mi? Bu çok önemli arkadaşlar. Sizler çok güzel bir takım kurmayı planlıyorum. Kafamda oyuncular var. Aslında Haaland'ı istiyorum. Parayı biriktirdik biraz. Van Dijk ne hocam? Dik ne? Dik. İnce yapıyorum hocam. Bendekiler incedir. Kimmich. Kapı çaldı tamam mı mesela şimdi? Kim o diyorsun ya. Mesela baba arkadan bağırıyor. Kimmich. Kimmich.
He?
Hayır buna da gülmüyorsan. Buna da gülmüyoruz. Kimmich. Anladın mı? Hani kim o diyor? Hani kimmiş diyoruz ya Türkçe'de. O da kimmiş diyor. Hani baba söylüyor hani kimmiş geldi diyor. Haberi var anladın mı? Kimmiş diyor. otuz yedi yaşında falan olmasını varsayarsak. Ya hadi kardeşim. Ben bu takımda Ronaldo'yu görmek zorundayım. Ben bu takımda Guad'ı görmek zorundayım kardeşim. Elimde değil.
İnşallah.
Haaland, Haaland, Haaland. Haaland'ı aldım arkadaşlar.
Si te pido un beso, vendámelo.
Ama oylamaya yine de sunacağım. Hata mı yaptım? Bunu bana söyleyin. Bunu yapmasaydım içimde kalırdı. Bana transfer etmemi istediğiniz oyuncuları da yazın arkadaşlar yorumlara. Hani abi şunu alsam var ya ananı avradını satayım falan filan diyebileceğiniz mesela. Arkadaşlar takımın son hali bu. Haaland'ı aldım. Mbappe'yi de almak istiyorum. Bakalım ne düşünüyorsunuz kadro hakkında? Ne eksikleri var? Bana bu konuda yardımcı olursanız çok sevinirim. Saygılar, sevgiler. Şimdi basıyoruz. Rakiplerimizle şimdi oynayacağız. Rakibimiz daha güçlü. Karşıda Kusum Seren var. Roberto Carlos'un fotoğrafını... Kız mı bu? Adana Demirspor'un hayalindeki kadrom birader. Yedeklerinde adamların Cristiano Ronaldo var. Adana Demirspor'un paralel evrendeki kadrosu ya. Evet beyler bayanlar, merdivenden kayanlar. Adana Demir versus Real Tuco. Takımımız Real Tuco arkadaşlar, formasını yaptırayım sizce ne diyorsunuz? Parçalayın oğlum, parçalayın. Bakalım Haaland ilk golü kim atacak, Ronaldo mu Haaland mı arkadaşlar, yorumlarda belirtin çabuk çabuk gol olmadan. Allah Allah. Ronaldo. Haaland! Haydi bastır, bu maçı almaya geldik. Taraftarlar bağırıyor. Adana Spor'la neden Türkiye maç yapıyor onu da çözmüş değiliz ama olsun. İçeriye bu orta. Haaland'a giderse golü. Oo, Cristiano Ronaldo. Değişik bir deneme. Ronaldo alır mı? Allah! Ronaldo! Ronaldo! Allah vur vur! Ya ne yapıyorsun be kardeşim? Türkiye forması da yakışmış reisime be kardeşim. Bruno Fernandes! Oğlum vur! Vur! O, hasta mısın oğlum Rafinha? Ha, seni var ya...
Yazıklar olsun sana. Keşke ben seni tanımasaydım.
Keşke seni tanımasaydım.
Sana o mesaj.
Baydı beni bu eleman ya. Neymiş bu ya? Satranç mı oynuyoruz, futbol mu oynuyoruz be kardeşim? Del Piero falan var adam oğlum. Del Piero futbolu bırakmadı. Ayda hocam izle bu golü. Sen alırsın biz atarız. Gol! Oh! Tamam. Ronaldo gol! Ronaldo! Su!
Su! Oğlum gol ne oldu? Lan gol nerede? Lan gol değil mi? Lan sevindim o kadar. Ananı avradını satayım ya. Offside olur mu öyle pozisyonlarda? Bak şu an çok gerginim yaşananlardan dolayısıyla. Bara gidelim hocam. Ronaldo bas kaçım. Bu kim oğlum? Ronaldo siyahlaşmış birader. Oy. Ronaldo asistini yapar. Haaland gol atar. Haaland, Haaland. Dep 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 dep. Ananı satayım. Bu ne böyle? Heyecan yok heyecan. Gir içeri gir. Gir içeri Haaland. Ananın. Ananı satayım. Lan. Oğlum bu kim? O, o top oğlum koltuk altları niye bu kadar terlemiş? Adamın simsiyah olmuş koltuk altları. Ver arabasını, ver arabasını. Haaland yazar mı? Ananı avradını be. Ronaldo'ya doğru. Bu kim lan? O da olur. Bruno Fernandes. Sen Ronaldo'nun eline sıkmadın ya. Mıdıttenyo. Karşı takımın defansını geçmemiz herhalde. Bunlar ki. Beyler bayanlar merdivenden kayanlar. Real Tuco formasını istiyor musunuz arkadaşlar? Logosu ne olsun sizce? Hangi renklerden oluşsun? on bir tane forma çıkartalım. İlk bir iç saha formamız olsun. Defansları gerçekten aşılamaz bir duvar gibi. Ama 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 sorun. Evet oğlum defanslar harbi çok baş belası ya. <gasps> Bir de bizim defansa bak ama. Lan oğlum bu kadar çabuk gol yemezsiniz.
Söyle kaç bahar oldu, penceremde gül soldu.
Be. Bekliyorsun be. Oğlum bunlar nasıl baskılar üstüme? Daralıyorum, bunalıyorum yani. Yaz lan. Yaz lan. Yaz lan. Yaz lan. Gol. Gol.
Çiçek gibi tazecik, kıymetli bir tanecik.
Bruno Fernandes Mıdıtenyo. Kaptan. Oğlum kaptan topu ayağına aldı gibi kaybetti. Nasıl kaptan bu? Bunu kim kaptı? Jesus Navas niye kaptan oğlum Ronaldo'nun olduğu bir takımda? Yapma. Eyvah eyvah. Oğlum hadi lan. Daha gibi adı. Hayır. Kapat artık onu ya. Oğlum alış. Ronaldo ne yapıyor? Penaltı. Ronaldo ne yaptın? Oğlum defans. Abi sen dalga mı geçiyorsun benimle? Adam mı seçiyorsun be kardeşim? Ya forvetten defansa gelip niye bana penaltı... Ortada tutuyoruz beyler, çaktırma. Kıpırdat böyle kaleciyi. Hadi lan hadi lan hadi lan. Oo! Oh! Oh! Helal lan sana. Helal lan. Arar buluruz izini. Çok iyi. Oğlum aç şu topu de artık da. Ada. Oğlum ne oldu? Japonca'ya dönüştüm. Hey, hey, hey. Hoca Allah Allah. Birader harbi stres soktunuz siz beni. Ver Ronaldo'ya. Goat al, kardeşim topu ayağına bekleme koş. Al artık be kar- Oo! Bruno Fernandes. Haaland, Haaland. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Haaland, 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 Haaland.
Ne Mbappe'si diyor, ne Messi'si ne Neymar'ı. Ben varım diyor, ben Haaland, Haaland. Kötü pas ama ya. Kötü pas. Adamı da şu arapası yemezsin değil mi orada? Oğlum teke tek... Allah Allah. Hadi lan. Oğlum adamların bak bak bu köşeyi tutun ama ha. Kankacım bak hep aynı köşeden gol yok. Yapma.
Sanmam ki belki de yanlıştı doğru.
Ya sokacağım şimdi ama valla yeter ya. Ya bir git be kardeşim be. Ya bir git be kardeşim be.
Yeter be kardeşim ya.
Hocam ama eh, o düdüğü çıkart arada ha. O düdüğü çıkart arada ha. Ab be kanka, ab be kanka ver. Ha, ha. Hadi lan, hadi lan. Yazın lan. Haaland yazar. Vur lan Haaland. Oy. Hadi lan Haaland, hadi lan Haaland. Koy kapıyı ana maçı yenemezsem tüm Türkiye mi? Yok hocam bu, tamam tüm Türkiye değil de. Oğlum bu nasıl bir cümleydi ya? Tüm Türkiye bir kısmı. At Kanada be birader. At be Kanada be kardeşim. Benim bu kanattaki ben bunu atıyorum. Çek! Çık kadrodan. Hadi birader. Hadi. Aaaa satış. Alo oğlum adam F V yapmak istiyorum ya. Alo. Oğlum bu adam G F değil. Jorginho'yu çıkartıp ne yaptım ben az önce ya? Bu yaptığım hareketin çok büyük bedelleri olabilir arkadaşlar. Eyvah, orta sahadaki boşluğu görebiliyor musunuz? <laughs> Fatih Terim gibiyim, Fatih Terim. Adeta şimdi yaptığım bu teknikten sonra rakibi nasıl zorlatıyoruz izle gör. Bak oğlum yapma lan. Oğlum yapmayın lan. <gasps> Lan.
Unutamıyorum, unutamıyorum. Unutamıyorum, unutamıyorum.
Yaz lan Ronaldo. Yaz lan. Rafinha senin ben ayağına sokayım senin. Gireyim ben senin. Kardeşim boş kaleye gol atamıyorsanız dört iki yenilirken dakika ellide senin bu takımdaki yani vasfın sorgulanır aga. Vur lan. Ağlan seni harbi s- Bak dakika yetmişe kadar bir gol atarsak her şey olur. Her şey olur. Ama bak yersek olmaz. Alo. Oğlum biz önde değiliz. Ona göre oynayın ha. Bak sövmeyeyim sövmeyeyim diyorum ama hani hani bu da olmaz. Hocam adamı düşürdü mesela şu an, anladın mı hakem? Ama yok senin ve onurun ananı sen de şeref. Ona neler yapıyor bak bak bak. Allah aşkına al. Allah aşkına al be kardeşim be. Ya adam bizde billur falan geçmiyor ya. Bu ağır billur geçmiyor, korkudan bunu yapıyor ya. Top oynamıyor ki şu an. Top oynayan biziz birader, o tek. Kankacım. Ha faul ver. O, bana ver ha. Bana ver. Hakem alo. Ama çok net pozisyonlar kaçtı biliyorsunuz mu? Yani gerçekten bak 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 tek bak. Alo oğlum lütfen lan. Hadi be oğlum be. Hadi lan bunu yazın. Bu olsun bu. Vur lan. At be kardeşim artık be. Ama bak bunları atamazsak, ama bak bunları atamazsak Haaland. Yani ben anlamadım hocam. Vlahovic sen yap bari be oğlum. Bu yapamıyor sen yap bari.
Vlahovic sen de yap, biri yapsın oğlum artık lan. Biri yapsın be kardeşim. Vay be kardeşim, ne kaleciymişsin be kurt anasını. Ne, ne neymiş bu be kardeşim? Bu adam futbol... O, bak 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 bak. Saygısızlığa bak. Nasıl bir saygısızlık? Hadi onun saygısızlığına eyvallah da. Hani sen Haaland, koskoca Haaland'sın. Al şu topu. Ya vallahi çok ayıp şeyler ya bunlar. Allah aşkına yaz artık bunda. Ne yapacağız oğlum biz? Vay ananı avradını be kardeşim. Kaleye neyse ne almışlar be kaleye kardeşim. Ne bu? Gol yemeyen Amerikan robotu. Rica ediyorum ya, birazcık daha dikkatli. Hocam bak, kritik yerlerde top kaybetmeler falan, bunlara ya bunlara gerek yok. Kendi kalecine falan kayıyorsun. Kendi kalecine falan kayıyorsun sen. Sen kendi kalecine kayıyorsun şu anda. Bak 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 bak. Tebrik etmeyin şunu da. Bruno Fernandes yine anan. Oo, Van Dijk. Bu maçı kaybedersem tüm Türkiye beni. Yanlış duymadınız. Tüm Türkiye. Hatta tüm dünya. Hatta tüm kainat. Tüm evren. Gerçek oyunun vakti geldi. İnşallah güçsüz bir rakip gelir ha. Gerçekten Lazio İtalyan rakip geldi. İtalyalıları biliyorsunuz. üç sıfır Türkiye yenmişti. İşte intikam maçı bu maç oğlum. Adaletli geldi işte. Maç dediğim budur birader. Her tarafında Japon var. Tayland'dan adam getirmiş. Osaki. Osaki. <laughs> Tayland'dan getirmiş. Taylandlı e, İtalyan rakibimize karşı yapacağız arkadaşlar. Bazı yerleri küçük. Anlayan anladı. İnce yapıyorum. Şimdi Osaki, Yuruki, Muto, Yamaguchi, Higashi, Andri Iniesta ne alakadır orada onu hiç bilmiyorum. Sakai bir de Osaki, Kikuchi, Atsuke. Yeniyorlarmış falan. Adamlar bir anda şey Tsubasa gibi bir oynuyormuş hepsi. Kendi altyapısından yetiştirdiği futbolcularla geliyorlar. Oğlum lan! Lan! Sakın ha! Manyaklık yapma. Hirochi'ye bak sen. Oğlum bunlar Hirochi çok hızlı takım ha. Allah böyle oğlum adam iyi oynuyor birader. Kapa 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 kapa. Kapa. Lan oğlum. Tamam aslansın kaplansın. Senin ananı avradını be. Hadi be oğlum. Osako'dan. <laughs> Osako'na. Ananı satayım lan kapak. <gasps> Yapma yapma kaynat diyoruz oğlum lan yapma. Ananı satayım tut tut. Yok artık da neler kanka, daha neler. Yok artık daha neler. Bu adam gelecek vadeden oyunculardan. Ronaldo. Bu kim oğlum? Bruno Fernandes. Tamam tamam tamam. Tamam sakin. Ananı satayım, ne yapıyorsun be ya? Oğlum bizim adamlar satış koyuyor he. S K T kadrosu gibi geldiler. Yapma. Ananı satayım, çok korktum. Oğlum Shunki Munki Twitungi bak Japonlar sıkıntı aga, ben size söyleyeyim bunlar da. Sakın ha. Sakın ha. Eleman iyi oynamasa zaten burada karşıma gelmez. Stresi soktu beni. Gel birader gel. Sanırım özel skillimi kullanma vakti geldi. Durdur maçı. Maçı durduramıyoruz ya. Hoca. Hoca. Kim vuruyor bu kim? Bu kim? Nereye gittik biz birader? Bu adam seksen dört mü vuruyor ya? Bu vursun o zaman. Bir şey diyeyim mi? Yazabilir miyiz başkan?
Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
Buna bak! Oo, bu neydi? Bu neydi? Bu neydi?
Sen ne diyorsun? Çıldırıyorum şu anda. Oğlum bu yoktu. Onu avradını satayım. Beyler bayanlar. Free kick'ten geldi gol. Dur baba dur baba dur baba dur baba dur baba dur baba hop hop hop. Oğlum bak senin vereceğin pası sokarım ha. Kim bu? Romagnoli de en iyi adamımız birader neredeyse doksan. İlk doksanım. İlk doksanım ne ya? Gücü doksan bir kere soksan hesabı. <laughs> Pardon pardon. İğren, es, bazen iğrenç espri yaptım, ben de farkındayım. Ben hemen iki yap rahatla baba Alcala. Ananı satayım, sen niye böyle hareketler yapıyorsun baba? Sen sen neden bunu yapıyorsun Alcala? Alcala Alcala. Ayranı çalkala Alcala mesela. Ya hadi. Ooo, hey! Yapma yapma oğlum, çok kötü yakalandık, yapma yapma. Helal sana helal sana helal sana helal sana. Bak tek bas oynuyor ya. Tamam o top kanka saçmalama ya, o sende olacak. Senin ananın var ya ben Roma. Offside hocam. Offside hocam. Offside hocam. Yoksa ben, ben zaten o hata yapmam normalde. Eyvah oğlum, adamın baskıları baskılar, adamın koşturttuğu yerler, bilgiler. Bir tane attırırsak bayağı atamayız biz buna. Yapma iki iki oğlum, manyak bu herif bari bizi. Ya oğlum bu ne? Bas helal lan sana. Oğlum adam bildiğin benim götümün sevdalısı mı çıktı? Ne oldu ben anlamadım. Benim kıçımın peşinde herif ya. Kıç sevdalısı ya. Bu neymiş oğlum, bu Japonlar benim popomdan ne istiyor? Hey! Hadi be kardeşim be. Hadi be kardeşim be kardeşim. Aa, yiyeceğiz biz ha. Allah yiyeceğiz. Yemen olur. Yaptığın çok yanlış Satoru. Ben koşarken orada o Yamakachi, Yamakachi orada ben koşarken arkadan çok affedersin pandik attı. Yani bunu konuşmak istemem ama pandik olayları hoş değil hocam. Kaç yaşında adamlarız. Biraz İnsanda onur şeref haysiyet. Oğlum hadi lan. Bak çok büyük laflar konuşuldu burada. Yapma gözünü sevdiğim yapma. Gözünü sevdiğim yapma. Vurun gitsin vurun gitsin vurun gitsin bak yapma yapma lan. Lan oğlum. Allah kahretsin.
Gördüm öylece bırak beni. Sen ateş.
Hakem. Oo, hakem dedik bu kız dedi. Kimse yar olmayacak dedi. Adamsın hakem. Adamsın hakem. Sako gitti. Bu maç bitti, hadi eyvallah hadi. Hadi ver la. Ya birader vallahi sen var ya tam bir onu. Kim bu birader Allah aşkına? Allah aşkına kim bu? Pukine ya, Pukine birader ya. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Eğer ki bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Düşük beğeni ve yorum gelirse devam etmeyebilirim seriye. Sizleri çok seviyorum ama bol bol beğeni gelirse bol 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 seriden devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Öptüm, bay bay.